Sosyal medya hayatımıza birçok yeni kavram kattı, katmaya devam ediyor. Bunlardan bir tanesi de cancel culture ya da birebir çevirisiyle söyleyelim, iptal kültürü. Son dönemde tüm dünyada politik kutuplaşma iyice arttı malum. Bunun bir sonucu olsa gerek, sosyal medyada da dilimizin kemiği kalmadı. Pek çok konuda bir anda sözlü kavgalara tutuşuyoruz. Çok geçmeden birbirimizi sosyal medya dünyalarımızdan kovuyoruz. Bunun haklı gerekçeleri de olabilir bazen. Bazen ahlaki ve vicdani sınırların epey zorlandığı vakalar olabiliyor çünkü. İnsanların bu tür paylaşımlar karşısında reaksiyon göstermesini demokrasi kültürünün bir parçası olarak değerlendirebiliriz. Ancak iş onunla sınırlı kalmıyor. Bazen reaksiyon gösteren insanlar paylaşım yapan kişinin, özellikle de ünlü isimlerin sosyal medya zeminini tümüyle terk etmesini de talep edebiliyorlar. Kısacası neyin doğru, neyin yanlış, neyin yerinde, neyin abartılı olduğunu tespit etmenin epey zor olduğu bir meseleyle karşı karşıyayız. Bir takım çıkışlar, orta yollar bulmak içinse yeterince ders almadığımız, olgunlaşamadığımız da söylenebilir. Bugün biraz bu önemli mesele hakkında konuşalım. Konuğumuz bir sosyal medya uzmanı Oğuzhan Saruhan. Nihai çözümü bulmak mümkün olmasa da söylenecek epey şey var. Onları konuşalım gibi. Aslında gündemde o demeyelim, her zaman gündemde olan bir mesele. Biraz ama üzerine de konuşulmayı bence fazlasıyla hak eden bir konu. Şimdi bir Mukayese ederek durumu anlamaya çalışalım. Yani bu sosyal medyada yaşanan bu iptal kültürünün, sosyal medya linçlerinin acaba işte mesela boykot, protesto hani en azından 60'lardan beri çok yoğun bir şekilde hayatımızda. Bunların online versiyonu diyebilir miyiz?
Tabii ya, kesinlikle öyle. Öncelikle aslında linç böyle kavramı nedir ona bir bakalım. Linç kavramı insanları adil bir şekilde yargılamadan cezalandırmak.
Hı.
Yani böyle bir küresel tanım yapabiliriz.
Evet. Evet.
Dijitalde ise tam da aslında insanları hiçbir yargılama veya tutmadan cezalandıran bir kitle var ve bu kitle inanılmaz büyük ve bu anlamda çok şehvetli ve meraklılar.
Evet. Evet.
Dijital bunu çok kolaylaştırdı.
Şu mu acaba, şu mu teşvik ediyor? Yani ben ne dersem de kimseye bir zararı yok nasılsa. Yani laf ediyorum hani bu hani linçle mukayese ettik ya. Linç netice itibariyle fiziki tarafı da olan bir şey. Sosyal medya linci ise tamamen hani tabiri caizse sanal bir şey. Acaba buna güvenip de mi bu kadar kontrolsüz hareket ediliyor?
Tabii ki yani dijitalin verdiği bir anonimlik var. Ya aslında bunu birkaç başlık sayabiliriz.
Evet.
Bir, dijitalin verdiği anonimlik bunu kamçılıyor.
Evet.
İki, sanal bir düzlemde yapılıyor. Bu fiziksel bir düzlemde yapılmıyor.
Hı hı.
Üç, karşıdakini görmüyorsunuz. Bir fiziksel bir iletişim, göz göze temas yok. Dört, kurallar ve sorumluluk yok genelde. Maalesef bununla ilgili bir sorumluluk yok ve iletişim çok anlık. Saniyelik, hatta milisaniyelik iletişimler. Şimdi bunların hepsi bir araya gelmesi, işin ucuna en üstüne de anonimliği koyarak hepsi aslında linç kültürünü destekleyen, kamçılayan kavramlar oluyor.
Peki şimdi aslında biraz da netameli bir konu. Yani böyle hani kesin hükümler vermek de zor. Şimdi kimisi de sosyal medyada öyle şeyler yazıyorlar ki yani. Hani insanın bazen de kanı kaynıyor. Yani böyle reaksiyon gösterilmesi gereken şeyler de söylenebiliyor. Yani işin bir tarafı ifade hürriyeti de denebilir. Diğer tarafta bazen de insanların üzerine öyle basit şeyler yüzünden öyle bir çullanıyorlar ki işte mesela intiharlar bile yaşanabiliyor yani. Böyle de işte fiziki linç neredeyse boyutu da var. Yani bu işi nasıl ayırt edeceğiz? Bu işin bir standardı falan var mıdır? Yani nerede ifade hürriyeti başlıyor, linç nerede başlıyor? Bir ölçüsü var mı acaba bunun yani?
Ya şöyle söyleyeyim aslında dijital linç bence fiziksel linçten daha tehlikeli bir durumda.
Allah Allah. Hı.
Şöyle, şimdi fiziksel linç belki karşılıklı iki kişinin, üç kişinin, beş kişinin bir arada konuya o küçük çerçevede olan bir durum.
Hı.
Ama dijital linç, sosyal medyada, dijital dünyada yapılan linç çok kısa sürede binlerce insanın kitleselleşebiliyor ve binlerce insanın önünde gerçekleşebiliyor ve hani kişi hakkındaki problemli durumu binlerce kişinin önüne sermiş olabiliyorsunuz ve bu da Maalesef hiç istenmeyen olayların yaşanmasına sebep oluyor.
Sosyal. Kitleselleşiyor yani. Evet. Evet. Hı.
Ya birçok araştırmaya göre mesela dijital zorbalığa, dijital linçe maruz kalan insanların intihara teşebbüs oranı iki kat artıyormuş.
Hmm.
Yani birçok hastalık görünüyor. Bunlardan işte anksiyete, kişilik bozuklukları, stres.
Evet.
Bunlar da tabii hepsi öz saygı kaybetmesi. Bence en önemlisi bu. İnsanların özgüvenini kaybetmesi. Bunların hepsi de zaten çıktığı yol maalesef intihar. Yani intiharı tetikleyen hastalıklar. Bu anlamda bence dijital linç fiziksel linçten daha tehlikeli.
Ha, yani belki de varabileceği yaygın sonuçlar itibariyle. Pekala.
Kesinlikle.
Şimdi bir an bu iş sosyal medyada oluyor. Biraz sosyal medyanın doğasını konuşmakta fayda var. Acaba bu mecra, sosyal medya genel olarak bizi fiziksel hayatta, sıradan gündelik hayatta olduğumuzdan daha mı haşin, daha sert, kontrolsüz kılıyor acaba? Böyle bir doğası mı var?
Bence kesinlikle var. Ben sosyal medya platformlarını şöyle özetliyorum. Yani insanların daha fazla konuşması için zekice tasarlanmış yazılımlar olarak.
Evet.
Buradaki bütün algoritmalar, bütün tasarımlar, renkler, amaç, hedef insanlar daha fazla konuşsun, daha fazla fotoğraf paylaşsın, daha fazla video paylaşsın, daha fazla üretsin ve daha fazla tüketsin ki daha fazla zaman geçirsin ve daha fazla veri işin sonunda veri toplansın.
Evet.
İşte bunun çıktısında araştırmalar da bunu gösteriyor. İnsanlar bu dijitalin verdiği hem çok konuşma, çok fazla bir şey söyleme ve anonimlik insanların daha fazla agresif ve daha saldırgan bir dil kullanmasına sebep oluyor. Yani gerçek hayatta insanlar yüzüne söylemediğiniz şeyi dijitalde çok rahat söyleyebiliyorsunuz.
Ya da mesela dijitalde çok sert giriştiğin birisi yüz yüze geldiği zaman çok daha yumuşak davranabiliyorsun yani.
Evet. Aslında aynı insanlarız. Yani metrobüste, otobüste yan yana oturduğumuz insanlarla konuşuyoruz. Çok farklı insanlar değil. Hatta Netflix'te bununla ilgili bir belgesel var. Şöyle bir deney yapılıyor. Bir kötü şarkı söyleyen bir kadının videosu izletiliyor 3-4 kişiye. Ve bunlardan bu videoyu yorumlamalarını istiyorlar. Hepsi çok ağır ifadeler kullanıyorlar. Yani hakikaten böyle yazdıkları için çok ağır ifadeler kullanıyorlar. Sonra o kızı alıp evet, onların önüne getiriyorlar ve hepsi söyledikleri konusunda pişman oluyor.
Yüzleştiriyorlar. Hmm.
Ve o yazdıkları şeyi okuyamıyorlar.
Evet, evet.
Ama az önce aslında aynı şeyi o kişi hakkında yazdıkları şeyi yüz yüze söyleyemiyorlar. Yani işte bu internetin insanı daha saldırgan bir dil kullanmasına, daha agresif bir dil kullanmasının önünü açtığını gösteren bir durum aslında.
Evet. Şimdi aslında böyle sosyal medya diye genel konuştuk ama belki ayrıştırmakta da fayda olabilir. Şimdi ben öyle düşünüyorum ki sanki yazının ayrı bir şehveti var. Yani yazmak böyle insana daha bir haşin, sert, böyle üslup numaraları çektiğin filan bir dünya.
Ama mesela yakın zamanda hayatımıza giren bir mecra Clubhouse üzerinden konuşalım. Orada mesela insanlar sesle, işitsel olarak bir kulak mecrası orada sohbet ediyorlar. Ve mesela daha yumuşak bir tabiri caizse atmosfer var. Yani hiç böyle bir araya gelmesi imkansız politik konumlarda olan insanlar aynı odada işte laf alıp konuşuyorlar filan. Acaba işte bu yazının doğası bir belirleyici mi, baskın bir belirleyici mi? Ve diğer formatlar daha yumuşatıcı bir etki yaratabiliyor mu?
Bence öyle. Şimdi fiziksel iletişimde ne var? Jest, mimik, duygu, işte insanların o söylediği şeyin aslında altında yatan duyguları insanların yüzünden, jestinden, mimiklerinden, hareketinden anlayabiliyorsun. Ama bu yazıda öyle bir durum yok.
Yok.
Aslında yazı dünyasında emojilerin kullanılmasının belki de bir sebebi de bu. Çünkü bir şeyi aynı şeyi yazıp ve söylediğinizde farklı anlamlar çıkarılabiliyor.
Evet. Hı.
Şimdi şöyle diyebiliriz. Fiziksel iletişim sonra işte bahsettiğiniz gibi Clubhouse gibi mecralarda ya ses tabanlı yazılımlarda bu biraz daha tam belki fiziksel iletişime göre daha az duygu iletiliyor ama sonuçta ses var. Yine bir duygu iletişimi var. Tabii yazıya geldiğinde hiçbiri yok. Ne olduğunu yani bir cümleden 5 kişi farklı duygu çıkarabilir. Kimi ya burada bu kişi ağır bir ifade kullanıyor diyebilir. Kimi de hayır normal bir ifade. Çünkü duygu yok. Onu anlamlandıracağımız duygu olmadığı için o sesli iletişim ya pardon yazılı iletişim biraz daha problemli hale geliyor.
Evet. Bunu alıp mesela tek tek mecralara getirelim. O zaman hani mesela yazı bu ruh halini yaratıyor. Görüntü, ses farklı ruh halleri yaratıyor. Bana öyle geliyor ki Twitter en böyle belalı mecra o açıdan. Diğerleri nispeten daha mı acaba yumuşak iletişime imkan tanıyor? Bilemiyorum ama yani.
Tabii ben de Twitter'ı öyle görüyorum. Ben Twitter'ı böyle uzaktan baktığımda koca bir şey böyle boğa güreşleri oluyor ya.
İnsanın tansiyonu yükseliyor okurken çoğu zaman yani evet.
<laughs> Evet, kesinlikle öyle. Oradaki o şeyleri takip ettiğinde insanın hakikaten ya ben neredeyim duygusu yaşatıyor. Hatta ben şöyle söylüyorum. İnsanlar işte Instagram, Facebook gibi platformlarda işte tanıdıkları insanlara ne kadar mutlu olduklarını gösteriyorlar.
Hmm.
Twitter'da ise tanımadıkları insanlara ne kadar mutsuz olduklarını gösteriyorlar.
<laughs> Enteresan.
Çünkü hep böyle Twitter'da şey sürekli kavga, bir herkes depresif, herkes problemli ama Instagram'a girdiğimizde işte güzel kahvaltı sofraları, tatillerden fotoğraflar biraz böyle Twitter'ın hızlı akması ve yazı tabanlı bir metinsel bir mecra olmasından dolayı böyle bir havası var.
Kavga, gürültü, laf atma. Evet. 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 Peki mecraların doğasını konuştuk. Sadece onun mudur? Yoksa bizim bir takım meselelerimiz de var. Politik kutuplaşma var. Ne bileyim futbol muhabbetleri var. Başka birçok şey var. Bir de gergin miyiz, değil mi? Yani bu aslında genel gerginlik de olabilir. Şu andaki mevcut halden kaynaklanan işte pandeminin ortasındayız.
Ben
Bir de bu mu acaba? Bunlar da mı ne kadar etkili acaba?
O da çok etkili. Çünkü Türkiye böyle siyasi olarak çok fazla yoğun bir gündemi olan bir ülke.
Evet. Düşmüyor tansiyon.
Hiç düşmüyor. Yani Biz biraz hani işin gazetecilik tarafında da olduğumuz için çok daha bunu yakından hissediyoruz. Yani tansiyon hiç düşmüyor. Yani başka ülkelerde belki bir senede meydana gelecek olaylar, evet yani Türkiye ya biraz bir günde bence yani bir günde bitiyor yani.
Tüketilebilecek gündem bizde yani bir haftada oluyor neredeyse.
Hatta çok böyle çok önemli olaylar 3 gün sonra unutulabiliyor.
Evet, evet.
Bence bunun verdiği bir şey var.
Evet.
Tepki, karşılık. Bir de yani sosyal medyada çok fazla zaman geçiriyoruz.
Hı hı.
Yani ortalama 4-5 saat.
Türkiye özel bir durum var mı? Aşırı mı tüketiyoruz?
Türkiye en fazla vakit geçiren ülkelerden biri.
Hı.
Yani 3 saat, 4 saat ortalama zaman geçiriliyor. Tabii bu sürede ne oluyor? Bir yerlere çatacak konular buluyoruz. Hani bu sosyal medya tabiriyle bu işsizliğimizin ortaya çıkardığı şeyler oluyor. Yani bir şekilde bir yere çatıyoruz yani. Bu hep bazen biz de bunun içine giriyoruz tabii.
Tabii muhakkak, hiç kuşkusuz. Yani hepimiz içindeyiz aslında. Biraz da o gözle konuşmak lazım. Şimdi algoritmalar dedik, o önemli aslında. Biraz onun yansımalarına bakalım. Şimdi biz diyoruz ki işte filtre balonları bizi bir yerlere tıkıyor. Algoritmik altyapı sebebiyle. Artı işte bunu biz de yapıyoruz. Yani yankı odalarına kapatıyoruz kendimizi. Takipçi kitlemiz çoğunlukla bizim gibi düşünen, hisseden, hareket eden, söyleyen insanlar vesaire. Acaba bu da hani biraz kontrolsüz, hani birbirine benzeyen insanlar böyle bir arada daha bir gaza gelirler yani daha şiddetli konuşurlar, daha bir hani tabiri caizse ötekiler hakkında da olur olmaz şeyler söyler. Acaba öyle bir algoritmik etki de söz konusu olabilir mi? Yani.
Bence kesinlikle. Ya, Sagopa Kajmer'in bir şarkı sözü var. İskeletler diyarında et parçasıyım diye.
Hı hı hı.
Ben onu şöyle uyarladım. Algoritmalar diyarında birer et parçalarıyız. Çünkü hayatımızı artık algoritmalar belirliyor.
Evet.
Hangi yola evimize gideceğimize algoritmalar karar veriyor. Hangi diziyi, filmi izleyeceğimize algoritmalar karar veriyor. Hangi şarkıyı dinleyeceğimize algoritmalar karar veriyor. Hangi yemeği yiyeceğimize algoritmalar karar veriyor. Kiminle evleneceğimize algoritmalar karar veriyor.
Allah Allah.
Çünkü yani bu tanışma uygulamaları, orada kim?
<laughs> Doğru.
Algoritma sana diyor ki senin, evet sana diyor senin kişilik özelliklerine göre uygun kişi şudur.
Kişi öneriyor, değil mi? Yani. Evet. Hı hı hı.
Sana başkasını göstermiyor.
Hı hı.
Yani algoritma seni bir standarda koyuyor ve senin karşına bunu koyuyor. Ne oluyor?
Evet.
Hayatımız tamamen algoritmalar etrafında çerçeveleniyor ve o yolda yürüyoruz.
Evet.
Ve ben şunu söylüyorum. Acaba bu yoldan sürekli yürürsek empati duygumuzu kaybedebilir miyiz? Çünkü hep aynı kişilerle muhatap oluyoruz. Aynı fikirler, aynı içerikler, aynı insanlar. Farklı insanlarla, farklı fikirlerle, farklı olaylarla bir türlü karşılaşmıyoruz. Çünkü önümüze çıkmıyor. Burada biraz artık herkesin kendi bozması gerekiyor.
Ezberlerini bozması gerekiyor.
Bir Netflix'te bir Netflix şunu izlediysen şunu izle diyorsa belki onu değil, bir arama yaparak yani bu çarkı kırarak bunu engellemek gerekiyor. Sen bu şarkı dinliyorsun, bunu dinlersin dediği zaman onu değil, farklı bir şey sevmeyebilirsiniz, aykırı gelebilir ama farklı fikirleri, farklı beğenilerin peşinden gitmek de ayrı bir...
Ya bazen aklıma şey geliyor, hani bazıları dijital işte detokstan bahsediyorlar. Bunu aslında böyle tümüyle vazgeçmek yerine Tercihlerimizi kendimizin belirleyeceği zamanlar yaratmak şeklinde de değerlendirmek mümkün sanki yani.
Kesinlikle. Ben uzun süre hep kilo problemi yaşadım ve şöyle yapardım. Mesela bir ay hiç yemek yemez, biraz kilo verirdim. Sonraki 11 ayda çok yer, verdiğimin iki katı kilo alırdım. Aslında dijital detoksun da bundan hiç fark yok. Yani detoks dediğimiz dijitaldeki ya bir ay sosyal medyaya girmeyeyim, arınayım, sonra 11 ay günde 5 saat gireyim değil.
Daha beter olur.
Daha beter olursunuz. Biz artık hayatı harcamıyoruz, tüketiyoruz. Yani yaşamıyoruz, tüketiyoruz.
Evet.
O yüzden bir dengeyi tutturup o denge peşinden koşmak lazım. Yoksa ben bir ay girmeyeyim sonra günde 5 saat gireyim, bu sefer daha büyük problemler çıkar.
Şimdi bu iş biraz demokrasi kültürüyle de ilişkili bence. Biz offline siyasette de diyeyim yani bunlar dünya, insanlığı bunları yaşadı. Arayollar buldu. Uzlaşmanın işte mesela bakıyorsunuz 19. yüzyıl dünyasına kavga gürültü dinmiyor. Ama 20. yüzyılın ilk yarısında savaşlarla geçiriyoruz ama sonra bir orta yol buluyoruz. Yani konuşmanın yollarını buluyoruz. Toplumun farklı kesimleri falan filan. Yani burada da bir olgunlaşma olabilir mi acaba? Yani demokrasi kültürünün oraya taşınabilecek kazanımları yok mu acaba?
Ya mesela ben bu dijital platformları, sosyal medya platformları dijital çağın agoraları olarak, hani Antik Yunan'daki agoralar, böyle tartışma meclisi ortamları var, orası gibi görüyorum.
Ha.
Ama şöyle bir fark var. İnternet çok yıkıcı bir şekilde her şeyi değiştirdi.
Hı. Bir anda.
Ya tarih bir anda ve çok kısa bir sürede, yani 50 sene aslında tarihte 50 sene, evet
Evet. 50 sene bile değil aslında. Yoğun dönemine bakınca çeyrek yüzyıl aslında neredeyse yani.
yani sosyal medyaya bakarsak maksimum 15 sene, yani 10 sene de diyebiliriz.
Evet.
Yani tarihi anlamda çok kısa bir süre ama insanların hayatına etkisi, yarattığı değişiklikler açısından çok büyük değişiklikler yarattı. Yani bu biraz zor ve yani çok yanlış adapte olduk.
Evet. Adapte olmak zor. Evet.
Biraz o var. Yani çok yanlış adapte olduk ve bu şöyle bir şey oldu.
Yanlış da adapte olduk.
Biz bu platformlara bodoslama daldık. Kurallarını, oradaki adab-ı muaşeret kurallarını öğrenmeden daldık ve burada çırpınıyoruz yani.
Hiç öğrenmiyor muyuz? Yani ne bileyim 15 senelik sosyal medya geçmişinden bahsediyoruz. Hani denenmiş, kötü sonuç vermiş, vazgeçilmiş şeyler de yok mu yani?
Ben şunu görüyorum. Yani kuralları baştan çok yanlış konulduğu için ortada doğru kurallar yok. Uyulması gereken şu kurallar o yok. Çünkü bütün kurallar yanlış kuruldu. Mesela şöyle bir algı var.
Evet.
Ben istediğimi paylaşırım.
Hı hı.
Okey, istediğini paylaşırsınız ama bu doğru olan bir şey değil yani. Ben aklıma gelen her şeyi oraya yazarım. Doğru bir kural değil. Nasıl ki sokakta gördüğünüz insanlara istediğiniz her şeyi söyleyemiyorsanız, hani burada da aslında mantık o. Ama yani kiminle konuşsak ben istediğim her şeyi yazarım. Okey, yazabilirsin ama problemli yani gerçek bu değil. Realite bu değil yani.
Tabii. Ciddi hem kendine hem başkalarına da maliyetler yaratıyorsun bir yandan da söyleyebilirsin tabii de. Peki şimdi yüz yüzelik daha da azalıyor, değil mi? Yani işi evden yürütmeye başladık. Online eğitim kalıcı olacak dendi. Herhalde belli ölçülerde olacak. Yani hayatta bizi bir araya getiren bazı formatlar da çözülüyor.
Ve bu yüz yüzeliğin daha da azalması demek. Orada bir hani bu demin bahsettik işte yüz yüzelik olmayınca insanlar birbirlerine daha karşı daha haşin olabiliyorlar. Bir artış da olabilir mi acaba?
Ben olacağını düşünüyorum.
Hı.
Hatta böyle güncel bir şey söyleyeyim. Bu içinde yaşadığımız kavramı ben linç kavramını biraz koronavirüse benzetiyorum.
Ha.
Çok hızlı yayılıyor.
Hı.
Enfekte olma oranı çok yüksek.
Hı.
Şöyle bir dezavantajı var. İnsanlar birbirini enfekte etmek için uğraşıyorlar.
Ha, ha, ha.
Maske takmıyorlar yani dijital çağda.
Hı hı.
Ve bir aşısı yok maalesef.
Evet. Evet, çok iyi bir benzetme.
Yani bir aşısı da yok.
Evet.
Aşısı olsa da kimse o aşıyı vurulmak istemiyor.
Evet.
Çok büyük bir aşı karşıtlığı var dijital bu linç kavramında.
Ben halimden memnunum yani.
Evet, memnunum ve tam aksine böyle olmak beni çok mutlu ediyor. İnsanlar hakkında birini linç etmek, o giyotini kullanmak, yani herkesin elinde bir giyotin var ve insanlar bu giyotini kullanmak için inanılmaz iştahlılar.
Yani akademi veya işte basın veya işte hani fikir üreten çevreler. Bu konuda da yani biz de şu anda aslında bir şey yapıyoruz. Bu konuda yazan, çizen, konuşan kimselerin önerdiği neler var mesela? Bunun bir çıkış yolu yok mudur yani?
Ben şunu en azından kendi açımdan şunu önerebilirim. Biraz böyle sırtımızı yaslayıp uzaktan izlemekte fayda var. Yani olaylar öyledir ya, olayın içinden çıkıp dışarıdan baktığınızda her şey daha net gözükür. Yani futbolda da hakem tartışma olduğunda geriye çekilir ve izler.
Evet.
Biraz geriye çekip izlemekte fayda var.
Evet.
Bir şey paylaşacağımız zaman birkaç defa silip paylaş yazmakta fayda var. Yani 3 defa silin yazın.
Yazın, kaydedin.
Ya, evet.
Bir saat sonra <laughs> paylaşın.
Evet, hala paylaşmanız gerekiyorsa demek ki paylaşılması gereken bir şeydir. Ve göreceksiniz ki o birçoğunu artık paylaşmak istemeyeceksiniz.
O alışveriş ne diyeyim hani şeyi olanlar için öneriyorlar.
Şu alışverişe gider, evet. Yani, evet.
Bir şey hemen alma, <laughs> biraz sonra tekrar uğra.
Ya da aç gitme derler, tok tok git derler.
Aç gitme ya da.
Biraz tok olmak lazım.
<laughs> Evet.
Zihnen tok tok olmak lazım yani. O zihin tokluğunu yaşamak lazım.
Peki yani şimdi bir son soru sorayım. Şimdi konuştuk biz seninle. Aslında Black Mirror bir belki bilmeyen vardır. Bu geleceğe ilişkin distopik hikayelerin anlatıldığı bir dizi. Orada böyle bir bölüm vardı. Yani insanlar birbirlerini sosyal olarak dışlıyorlardı. Yani hani tabii orada bir daha da uç bir fiziksel hayata bayağı <laughs> bir takım nedir? Engeller falan geliyordu. Yani bu işin sonu <laughs> oraya da varabilir mi? Ya gerçi birbirimizi engelliyoruz, blokluyoruz vesaire.
Tam onu söyleyecektim.
Yani oraya da gidebilir sanki yani.
Aslında bir Black Mirror bir distopyayı anlatıyor.
Evet, ve gerçekleşiyor anında aslında çok da evet yani.
Aslında şu an içindeyiz yani. Biraz dediğin gibi biraz olay...
O abartılı hali oluyor öyle diyelim.
Evet, o biraz daha böyle abartılı, dejenere edilmiş bir var ama biraz dışarı çıktığımızda aslında onun içindeyiz.
Evet.
Bugün mesela takipçi sayın ne kadar yüksekse birçok yerde o kadar saygınlık görüyorsun.
Tabii.
Yani aslında bu ya da ne bileyim Çin gibi yerlerde sosyal skor uygulamaları var.
Tabii.
Senin alacağın hizmetler ya da yararlanacağın sosyal hizmetlerin karşılığı şey oluyor. Senin dijital paylaşımların oluyor. Oradaki paylaşımlara göre birçok haktan yararlanabiliyor ya da yararlanamıyorsun. Yani aslında çok da Black Mirror dışında değiliz. Bence Black Mirror çağındayız.
Tabii.
Sadece bunu kabul etmek istemiyoruz.
Ne oluyor? Yani biriyle artık küstüğümüzde ne yapıyoruz? WhatsApp'tan engelliyoruz değil mi? Twitter'dan engelliyoruz. Ya işte çok da aslında dışında değiliz. Çok basit bir çerçevede bakarsak bence Black Mirror çağındayız.
Doğru. Gerçekleşmiş durumda. Oğuzhan çok teşekkür ederim. Sağ ol. Çok güzel bir sohbet oldu.
Ben teşekkür ederim.
Sağ ol.
Evet, çok keyifli oldu ben de çok.
Eyvallah. Dediğimiz gibi meseleyi halletmek üzere elimizde sihirli bir çözüm yok. Ancak bazı gerçeklerin farkında olmak işimizi belki kolaylaştırabilir. Öyle görünüyor ki sosyal medyada, özellikle de yazılı paylaşımlarda gündelik hayatta olduğumuzdan çok daha haşin ve nezaketsiz davranabiliyoruz. Yakın zamanda popülerleşen Clubhouse gibi platformlar yüz yüze olmasa da karşılıklı diyaloğun yumuşatıcı etkisi konusunda ikna edici epey delil sunmuştur herhalde. Bu gerçeği dikkate alınca yazılı paylaşımlarımızı yaparken ya da sosyal medyada tepki gösterirken tepki gösterdiklerimizle bir gün karşılaşma ihtimalini göz önünde bulundurmak pratik bir çözüm olabilir. Yarın birbirimizin yüzüne bakmamız gerekebilir fikri bir çıkış noktası olabilir yani. Diğer yandan sosyal medya platformlarının algoritmik yollarla bizi bize benzeyenlerden ibaret yankı odalarına kapatması da tepkilerimizi kontrolden çıkarıyor olabilir. Bunun bir çözümü bize benzeyenlerin doluştuğu ortamlardan biraz uzaklaşıp başka mahallelerin havasını da solumak olabilir. Bize iyi gelebilir bu. Kısacası bize benzemeyenlerin de olduğunu kabul etmek ve onların sözüne biraz kulak kabartmak gerekiyor. Buna da demokrasi kültürü deniyor. Yeni bir şey değil. Biraz buna ihtiyacımız var galiba. Evet, bu hafta tamamlıyoruz. Gelecek hafta Vlog'un yeni bölümünde görüşmek üzere.